Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü,
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü,
kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım.
Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.
Seni selamlamadan geçen kuşun yuvasını bozacağım.
Seni selamlamadan geçen kuşun yuvasını bozacağım.
Yuvasını bozacağım.
Yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder.
Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder.
Gölgende bana da yer ver.
Gölgende bana da yer ver.
Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar.
Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar.
Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık.
Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık.
Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık.
Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim.
Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle.
Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle.
Seni, seni oraya dikeyim.
Seni, seni oraya dikeyim.
w w w nokta d j esrarengiz nokta com.